Gün geçmiyor ki diye başlayan haber bültenlerini biliyorsunuz. Meşhur Uğur Dündar'ın sözüdür. Değerli izleyenler, gün geçmiyor ki diye mevzuya giriyorsa eğer bilin ki ortada bir acayiplik vardır. Gün geçmiyor ki haberlerinden tırsar olduk. Ve Uğur Dündar hani zamanında güven duyulan, insanların sempatiyle baktığı, hakikaten haberci gözüyle gördüğü bir insandı. Ne oldu ne bitti anlamadık. Geçen kısa bir zaman içinde Uğur Dündar geçmişin Reha Muhtarı oldu. Reha Muhtar eskiden nasılsa şimdi onun boşluğunu Uğur Dündar dolduruyor. Yaptığı haberler enteresan, kendisi enteresan. Her haberin sonunda kısacık bir cümle kullanıyor. Yani haberin özetini çıkarıyor veya o haberle ilgili bir kelime söylüyor. Ve o kelimeler meşhur oldu efendim. Fakat yaptığı haberler kendisinden de meşhur. Biliyorsunuz. Bundan birkaç hafta evvel okulun çatısında namaz kılan öğrencileri çekmişlerdi gizli kamerayla. Memlekette namaz kılan niye gizli kamerayla çekerler onu da henüz çözmüş değilim. Yani illegal bir durum yok ortada. Veya yanlış bir şey yapılmıyor. Yasa dışı bir şey yok. Niye gizli kamera çekilir bilmiyorum. Al kameranı git bir camiye, istediğin kadar namaz kılan adam resmi çek. Adam filmi çek. Oraya çocuklar da geliyor hem. Eğer ille de çocuk çekeceksen. Fakat en son bir cuma namazı vakası var ki inanılır gibi değil. Öyle bir haber yakalamış ki yılların kurt gazetecisi Uğur Dündar, bakın tüylerimiz diken diken oldu. Türkiye'de, yani şu yaşadığımız ülkede, %99'u Müslüman olan bir ülkede çocuklar öğretmenleriyle camiye gitmişler. Cuma namazına.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık 50 çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert. İşte o görüntüler.
Üzerlerinde okul üniformalarıyla cami avlusunda namaz kılan bu çocuklar İstanbul Anadolu yakasında eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun 6. ve 7. sınıf öğrencileri. Öğretmenleriyle birlikte cuma namazı kılıyorlar.
Evet, İl Milli Eğitim Müdürü, öğrenciler ders saatlerinin dışında velilerinin onayıyla camiye gidebilirler ve öğretmenleri de onlara eşlik edebilir. Bu doğaldır diyor.
Evet, işte bu çocuklar öğretmenleriyle beraber cuma namazına gitmiş, cuma namazı kılmışlar. Hem de 40-50 kişilik bir grup. Tüyleriniz diken diken oldu değil mi? Normal bir anne baba olsanız, ki öylesiniz <laughs> ümit ediyorum.
Çocuğunuz bu şekilde bir habere konu olsa eminim çok üzülürdünüz. Yani sizin de çocuğunuzu normal cuma namazına giderken birileri çekip acayip gergin tehlikeli müzikler döşeyerek sanki yasa dışı bir olay yapıyormuş gibi kameralara çekip ekranlara yansıtsalardı herhalde siz de üzülürdünüz. Çoluğuma çocuğuma niye karışıyorlar ki? Benim ailemle bunların işi ne ki diye kızardınız değil mi? Fakat görüyorsunuz o kadar rahat ve o kadar fütursuzca yapılıyor ki bunlar. Çünkü söz konusu olan başkasının çocuğu, söz konusu olan başkasının ailesi. Eğer söz konusu olan kendi ailesi olsaydı Uğur Dündar'ın, ki oldu, bakın o zaman nasıl tepki veriyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Aykut Cengiz Engin, size sesleniyorum. Sayın Çolak Kadı, size sesleniyorum. Hakimlere, savcılara, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na, vicdanı nasırlaşmamış, cesareti prangalanmamış bütün hukuk adamlarına sesleniyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bari gelin öldürün.
Sinirlenmiş. Öldürün beni diyor. Gerek yok. Nasıl bir gün öleceksin?